Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Destan gelecek. Evet arkadaşlar.
Hemen geleyim.
Evet arkadaşlar. <laughs> Cehennem benim.
Arkadaşlar. Aa Mehmet şey yapacaktık.
Bunu kim kırdı?
Üst katı yapacaktık.
Biliyorum. Aa, doğru. Oha. Arkadaşlar en son.
Orayı birisi patlamış.
Evet arkadaşlar, Creeper patlatmıştı en son. Biz ana Creeper!
Yemin et.
Allah çarpsın.
Ben geldim.
Lan!
Onları
Lan arkadaşlar ev gitti.
ev gitti.
Oyunu durdur oyunu. Evet arkadaşlar, evin haline bakın.
Oğlum bu ne ya?
Creeper ne yaptın? Arkadaşlar biz videoyu durdurup düzenlemeye çalışacağız yani. Evet arkadaşlar, biz 2 dakika videoyu durduralım. Dur, videoyu durdurmadım ya yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar düzenledik.
Evet arkadaşlar, birazcık zor oldu ama. Bayağı bir kötü oldu ama arkadaşlar. Ana burada blok var ya.
Ne güzel ev yaptık be.
Burada blok var ya. Burası niye böyle?
Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Çünkü biz dağ yaptık.
Ha, galiba alamadığımız için.
Şuraya gösterebilirim.
Böyle şey yapılabilir.
Ama şu ağacı da kırak mı lan?
Bu niye böyle oldu lan?
Şu ağacı da kırak mı?
Şöyle yapınca oluyor. Ben ne anlatıyorum?
Madresi katı yapacağız.
Bir şey yapılabilir, hiçbir şey yapamam.
Allah.
Arkadaşlar üst kata başlayacağız. Şimdi odun kıracağız. Bende balta yok.
Bende kazma da. Bende kazma var ha.
Bende balta yok. Balta lazım.
Ben öyle kırarım.
Hemen balta yapalım. Desem ben taş kazacağım balta için. Sen şey yap.
Ben de taş kazıyorum.
Oğlum sen şuradan kazarsan kömür olan yerlerden daha fazla kömür de bulursun belki.
Bu odundan kazacağım lan.
He?
Şu odundan kazacağız.
Sen bilirsin.
Benim kazmam odundan.
Kal bakayım. Tamam, ondan kazarız. Zaten ondan kazacaktık.
Ama yerde bir tane daha çıkmış.
Yemin et.
Yemin ederim.
Onu ben yaptım.
Allah.
Taş demir kazma nerede kırıldı?
Mar video durdurak mı?
Niye? Ha, gerek yok ya.
2 saat uğraşacağız ya.
Bir şey olmaz. Zaten video uzun olacak.
Ha, doğru.
Evet arkadaşlar, birazcık kazalım şöyle.
Allah yanlış yere kazdık.
Şöyle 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 şöyle.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı
Abone olmayı.
unutmayın.
Lan demir al. Ne adı neydi bunun?
Oo, elmas!
Elmas.
Elik dalı gevrektir.
Lan 3 tane. Hayır, Allah çarpsın.
Yemin et. Allah Allah Allah, ben odun kazayım neyse.
Aldım, Allah çarpsın ki aldım. Vallahi billahi de gerçek. Arkadaşlar bu doğru mu? Bu doğru mu? Bu doğru mu?
Elik dalı gevrektir.
42 tane taşım oldu, gel gel.
Elif sözü naziktir. Abanın.
Bu doğru mu?
O neredesin?
What the
Tövbe estağfurullah.
Zaten varmış taşımız. 64 tane oldu da oğlum biz. Lan şaşırdım.
Dolandırdık lan.
Yap yap, 2 tane yaptım Destan gel.
Bir sürü odun kazdım ben.
Yemin et. Helal sana da gel gel gel.
Yemin ederim.
Toprak ne la? 2 tane baltam var şu an. 5 tane elmas. Arkadaşlar 5 elmas ne?
Şansımıza bak.
Ben neyim be? Şöyle şu. Oğlum ne yapıyorum? Elim titriyor. Şaşırdım ne yapacağım. Destan sana bir tane kazma atıyorum. Gel gel gel. Attım balta.
Bir sürü odun kazmıştım.
Bir tane balta attım bak şurada şurada.
Nerede?
Arkamda.
Abi nerede?
Yerde yerde.
Ha doğru.
Gel şimdi odun kazmaya.
Mehmet abi dur şunları bir şey yapak. Oo.
Erik kızına. Ay oturdum yanlışlıkla. Akşam mı oluyor?
20 tane 36 tane.
Ne?
Yemin ederim odun.
Yemin et.
Yemin ederim odun çıktı.
Yemin. Allah burası da atlama yeri. Hani oğlum varsa niye yapıyoruz? Hani vardı oğlum 20 tane 36 tane.
Yemin. 20 tane 36 tane.
He yap o zaman. Ben sandım bir şey var. Neyse sen yaparken de ne var be?
Allah! Düşüyordum şuraya odun.
Oraya ben... Arkadaşlar buradan bildiğiniz şey çıktı. Altın biraz demir çıktı. Biraz daha mı arasam? Dur taş kazma getireyim. Boşuna gidecek şimdi.
Harbiden.
Destan bana dur bekle. Şey. Ay yanlışlıkla kapıyı kırıyordum.
Mat onu saklama.
Zaten.
Cebinde kalsın o.
Of. Taş kazmamız da yok. Dur bekle yap.
Yemin et.
Vallahi ama yapabilirim.
Arkadaşlar şu an üst katı bitireceğim az kaldı.
64 tane var da çubuk yok çubuk. Çubuk yok. İh. 2 tane çubuk lazım Destan gel uyuyalım.
Dur ben üst katı yapıyorum.
Arkadaşlar çubuk lazım. Odun Destan bana.
Mat bende 2 tane taş var.
Hop, odun buldum. Odun buldum odun.
Uyuyak öğlen de oğlum ya.
Lan odun mu alma ha.
Mat gel uyuyak.
O nasıl bir şey? Oğlum gelin lan birleşin.
Uy. Mat hadi.
Bekle lan. Burada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Şunlardan hepsini şöyle yapalım. Nerede taş kazma alalım biraz.
Arkadaşlar size bir şey de söz veriyoruz.
Bir tane de balta.
Şey bu oyunu bitireceğiz.
Oh my god.
Hani o yuvarlak şeylerden.
Arkadaşlar şey lazım. End'e gitmemiz lazım arkadaşlar.
Evet.
Destan bir sürü taş kazmamız var.
Ama biz evimizden çıkmamız lazım.
Evet arkadaşlar. Çıkarız ya.
İnşallah.
Arkadaşlar yanıma 3 tane aldım. Bir tane destanı, bir tanesi kırılırsa artık bize.
Telefon kapanmış.
Arkadaşlar destanın gelmesini beklerken arkadaşlar videoyu durduralım.
Ha? Evet arkadaşlar geldim uyuyacağım.
Evet arkadaşlar şimdi uyuyalım. Hop. Arkadaşlar ben her zaman böyle uyurum. Roşeta.
Oha havada uyudun.
Evet havadayım şu an. Steve 2.
Evet, bugün ne yapacağız?
Üst katımızı yapacağız.
Doğru hatırladım. Biz herkes gider, biz kalırız.
Mal bak ben yapmışım bile.
Oğlum iskelet var orada. Arkadaşlar ondan kemik alıp geliyorum ben.
Aha kalktım.
Herkes gider, biz kalırız. Biz galat.
Büyüdü bile top.
Oha.
Allah yanlış yere geldim.
Bismillah. Ölmedim. Herkes gider. Oha, burası ne kaynıyor lan? Zombiymiş.
Mat aşağıda creeper var.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aa, bir şey korktum.
Aa ışınlandı.
Lan kaç, yemin et.
Yemin ederim ışınlandı, buradaydı.
Kaldı.
Mat eve gel.
Eve geleceğim de önce şu iskelet midir nedir? Hoppa fake. Bir fake daha, bir fake daha. Aa, Ronaldo. Ronaldo gitti, Ronaldo gidiyor. Aa, ağzına.
T T U T tu tu tu.
Senin var ya. Öldürdüm galiba. İki tane ok aldım da ölmem lazım benim.
Muhammed azıcık bir şey kaldı üst katı yapma.
Lan kardeşim ne ara üst kat yaptın sen? Sen Picasso musun? Burada atlayarak öldürmüyorum. Heh. Arkadaşlar eve gitme taktiği de.
Hatta evimizin içinden çıkabiliriz artık.
Bak böyle yapıyorum destan ben.
Ölüyoruz ya.
Öldüm.
Mat odun yetmiyor.
Yemin et.
Yemin ederim.
Neyse boşver.
Ben odun kaldık.
Herkes gider. Neyse arkadaşlar. 3. Aa, bunlar değişik toprak. Şimdi Destan sen neredesin? Oğlum ben niye orada?
Ben odun kazmayı.
Bu ne ya? Harbi ya Destan böyle yapalım. Bak buralarını yap, diğer hepsine de.
Oha bir sürü ağaç var.
Cam. Zaten etrafımız kum kaynıyor. Oğlum şurada bir tane mağara var.
Yemin et.
Allah çarpsın ben ona gidiyorum bir. Zaten mağara alayım. Tam da mağara eşyalıyım ha. Optisyen çıkarsa bir tek onu kıramam. Hatta onu da kırarım.
Elmas var.
Evet. Onların hatta elmastan bir tane kazma yapalım mı? Bence gerek yok.
O benim oyun çok kasıyor ya.
Benimki kasmıyor nedense arkadaşlar. Madene. Benim elmas bulduğum maden değil mi bu arkadaşlar? Arkadaşlar ilk bölümü izlediyseniz bu... Evet galiba. Yok o değil. Destan onda böyle lavlar yoktu.
Oo.
Emin misin?
Oğlum evimizin Mat evimize bak lan.
Anam düştüm. Oha demir. Selamünaleyküm.
Mat evimizin yukarısından baksana. Çok güzel gözüküyor.
Gördüm. Ben birazcık demir kazıyorum.
<laughs> Burada odun kalmış.
Şansa bak.
<laughs>
Destan ben burada demir kazıyorum.
Allah.
Demir lazım oluyor arkadaşlar da. Oha. Kaç tane demir var? Maşallah maşallah. Nazar değmesin de. Ne oluyorsa olsun artık.
Şimdi buradan suya atlarsak bismillah. Biz buna geldik mi lan? Burası hangi cehennem? Obsidyen buldum, şansa bak. Bu arada portal yapacağız ha bu videoda. Elmas kazma yapıp
52 tane oldu.
Ne?
Şey, tahta.
Tahta ne?
Evet.
Arkadaşlar atlamamı kolaylaştırmak için. Hoppa. Destan ben şu an ne yaptığımı bir görüyor musun?
Görmüyorum.
İzle o zaman. Puh. Atladım. Lan yine düştüm suya.
Ve evimiz bitti, tek cam kaldı Muhammed abi.
Dur bekle, ben geleceğim ama ölerek. Kırabilir miyim? <laughs> Kardeşim lava gidiyorum, bir dur.
Ma fıstık gibi yemin ederim evimiz fıstık oldu.
İlk defa evimi gördüm. Ben şunları da kırayım.
Tek damı yapacağız.
Destan bak.
Mat eve bak.
Benim eve gelme taktiğim var.
O niye öyle?
Eve gelmek için.
He doğru.
Ne kadar da iyi bir taktikse. Herkes gibi. Bu ne?
Benim odununu yapmayacak.
Şuraya niye şey yapmıyorsun? Şey.
Mat bize yapmışım değil mi abi?
Oğlum üst katı niye yapıyorsun?
Üst katı yapmıyorum.
Bir kat daha büyük yapsaydın keşke. Bu ne oğlum, ben buradan <laughs> geçiyorum. Dur bekle, ben sana odun getireceğim.
Git getir çabuk.
Ne? Oh. Ölmek için birazcık canımı azaltıyorum. Lan canım iki buçuk.
Arkadaşlar bu arada size yorumlarda yazın en sevdiğiniz oyun ne?
Evet arkadaşlar.
Çok merak ediyorum ha.
Destan kaç tane yeter sana?
30 30 54 tane yeter.
Abarttın ha. 54 camı da toplayacağız.
Doğru.
Camı demir kürekle mi toplasam? Demir küreğim var.
Allah. Hop tamam bitti.
Ben de 9 tane topladım şimdi.
Ben de biraz odun kazayım. Hadi sen kazmana gerek yok.
Lan o zaman niye beni gönderiyorsun?
<laughs>
Neyse arkadaşlar, belki yine elmas buluruz madende.
Mat.
Evet arkadaşlar.
Aa senin vurduğun ama.
Hani?
Yemin ederim burada.
Hala orada mı lan?
Tükürmüyor bana. Aferin.
Sen vurmadın çünkü. Lama dediğin tükürür. Ya bunun ya.
Ne oldu?
Ya ben böyle işi. Bak bundan çıkıyorum. Bu ne? Oyun benimle dalga mı geçiyorsun sen? Oh be. Şuraya bir ağaç için yapmadığım kalmadı. Hey. Hı? Yok yok. Herkes iyi der. Hatta bunlar yanımda kalsın. Oha Destan.
Ne?
Bir mağara buldum var ya evimizin dibinde.
Oraya gittik ya.
Hayır. Bak evimiz nerede hemen.
Dur geliyorum.
Gelme oğlum, zombi kaynıyor bura bak.
17 tane.
Hadi ölün siz ben buraya gelene kadar. Gelin gelin biraz daha yükseğe.
Sopa. Allah lama geldi.
Allah yanlışlıkla zombinin yanına düştüm.
Allah lama bana tükürecek. Artık vurdum gitti. Ölmüyor.
Zombileri baga soktum.
Öldü.
Şunları da alabilirsem.
2 dakikada şu an evimizi bitirek.
Of Murat, evimiz çok güzel gözüküyor bu arada.
Yemin et. Destan kaç tane topladım söyleyeyim mi?
Yemin et.
22.
Yemin et.
Valla. Eşittir 1 102. <laughs> Dur bekle ben. Bu ne lan? Ben ölerek gelme taktiği biliyorum. <laughs> Güzel bir yer. Alay var.
Allah. Düştüm.
Hadi hadi hızlı olmalıyım.
Arkadaşlar çok ses geliyorsa özür dileriz yani.
Ses gelmesi lazım, önemli. Daha yüksekten atlayacağım. Destan canım 2 kaldı, bekle geliyorum. Arkadaşlar bir tane kova yapalım. Ön canım 1. Şimdi yarışmacımız Yaşar.
64 tane oldu, yemin ederim 64 tane.
22 tane de bende var.
Toplam.
Bak bak Destan, Destan bak. Kaç tane olduğuna bak Destan. Hey. Bunlar yeter de artar bile.
Arkadaşlar yemin ediyorum 64 tane oldu.
Hoppa. Ben yaptım orayı. Lan ne yapıyorsun?
Maç şuraya kır.
Tamam kırma işi bende. Çatıya ben de yardım edeyim.
Tek at. Şöyle güzel oldu bu arada.
Lan altına niye koyuyorsun? Neyse onu sonra kırarız. Sen kırana kadar ben bitireceğim çatı. Aman şu tuzağa girmeyelim.
İki Allah.
Lan oğlum sen elinin ayarı yok mu senin?
Bitti. Buraya
Dur bir tane kaldı elimde be. Bunu nereye koysam buldum.
tam tam. Kedi geldi de.
Kedi geldi. Buldum. Şimdi kum için kum var mı bizde bu arada?
Kum alıp gelin mi?
Kum hemen çöl yanımızda var.
Bak ben gidip alıp geliyorum.
Kum yok. Bu bomboş. Ben de geliyorum Destan yardımına.
Allah creeper.
Şu kapıyı kapatalım da zombi falan gelmesin. Dur bir tane kürek harcayacağız artık. Creeper orada patlat lütfen. Destan kum al ha. Nereye gidiyorsun oğlum?
Şurada
Görsün ne olacak.
Kaç.
Patlasa daha iyi. Oğlum orada kum var ya.
Gidip alıyorum.
Burada.
Ha doğru.
Baksana ben ne kadar hızlı kalıyorum. Bak. Destan Destan. Kazışa bak Destan.
Nasıl öyle yapıyorsun?
Kürek var elimde. Hem de demir. Harcayalım arkadaşlar zaten. Kırılacak illaki bir gün yani. Harcamamak israftır neredeyse. Çok altlara girme, ben suya giriyorum. Bende şu an 27 tane oldu bile.
6. Oğlum 34 tane aldım.
64 yapalım gidelim eve. Hatta kürek kırılana kadar mı yapsak? Abarttım biraz değil mi? Ben suda kaldım, su beni istediği yere.
Bu arada ben acıktım ha.
Yemin et.
Yemin ederim acıktım.
Ben acıkıyorum, tekrar dolayım. Suda bir tane zombi var ya bizim içimizden geçecek.
Anne zombi geliyor.
Yemin et.
Allah çarpsın. Şurada bir tane. Bak.
Çık çık.
Kaç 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 kaç, yeter bu kadar, gel.
O dışı atayım.
La bende 64 tane yok, 59 tane var.
Yemin et.
<laughs> Allah çarpsın. Gel eve gidelim.
İki tane açlığım oldu şu an.
Buradan
Çok açım.
arkadaşlar buradan suya atlarsam kanala abone olup like atıyorsunuz.
Beş.
Pompalama. Çok güzel atladım.
Ya oğlum ya iki video durdursana. 2 dakika çıkak ya.
Evet arkadaşlar. Dur dur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
O zombi geliyor.
Ne, yemin et.
Yemin ederim.
Lan niye kırıyorsun?
<laughs>
Dur bizim bunları eritmemiz lazım. Ha, bir saat bekleriz şimdi.
Mat koş. Fırına git. Oğlum aşağı inemiyorum. Arkadaşlar aşağı inemiyorum.
O oturuyorsun çünkü.
Ne doğru.
Yine oturuyor. Eyvallah.
Ezallah.
Destan ben 59 tane koydum.
Oğlum bir tane daha fırın yapsana.
Efendim. Ben makina mıyım? Taş yetmiyor, dur bekle. Neyse ki 64 tane vardı diyecektim.
Of.
Buradaymış.
Bak kapıyı kapatsana oğlum.
Açık mı?
Evet kapattım.
Bu ne ha?
Kapıyı bir açtı sandım yemin ederim.
Oğlum koyun mu lan o ne? Ha, koymuş. Destan bir tane daha fırın var, al.
Koyun değil. Çöl. Çölün çölün aldık.
Al, yaptım yaptım. Oh.
Nerede?
Benimki şimdiden 3 tane cam oldu. Destan gel uyuyalım, sabaha kadar 20 tane olur.
Kömür yok bende.
Puh, bende var.
15 tane koymuş.
En kalitesi de ben. Gel neyse sabah olunca şey yaparız, kömür yaparız.
Mat kömür koysana.
Destan benim daha demin bulduğum maden var ya. Oğlum niye vuruyorsun? İşte.
Uyuyamıyor.
Ne diyor? Yakında canavarlar var. Yakında canavarlar varken uyunmuyor. Destan gel hemen gidelim meşale alıp diyeceğim de. Nasıl yapacağız? Çekil.
Mat odunu kömürü koy.
Dans etmem yeni. Birazcık aldım Destan. Hop. 8 tane değil. 5 tane var şimdi. 5 tane kaç tane yapılır? Arkadaşlar ben bir durdur. Evet arkadaşlar cam 13 tane olmuştu. Yanlışlıkla videoyu başlatmayı unuttum. İnşallah buraya yeter. Hadi hadi. Destan asla kırma, tamam mı?
Ne?
Aa, camı. Allah ne oluyor lan? Oğlum benim yaptığımı yapsana.
<laughs> Yaptım. <laughs> 2 tane.
Gitmiş nereye yapmış. Şimdi kaç tane var?
Ma benimkine bakma.
Oğlum kendi kime bakıyorum? 2 tane hoppa.
3.
3. Benimki şimdi 3 olmuştur. Ben gidip gelip alıyorum. 1. Birazcık birisin arkadaş. Şu kum ne işe yarıyor?
Benimki o.
O nasıl ses ya? Sen şu.
Kapandı.
Aa arkadaşlar resmen oyundan çıktı. Lan! İskelet var yakında. Bir git lan. Resmen ben onda tekme tokat da alacağım. Kimse bana ok atamaz. Neredesin lan?
Hayır hayır hayır.
Allah. Şimdi senin ben. Fake. Şimdi senin içinden geçtim ben. İçinden geçilmiştir. Bana 3 tane ok atmış.
Yemin et.
Bak. Hepsinden de
Kemiği al, kemiği köpek yapacağız.
kemik yoktu.
Yemin et. 5 tane elmas var.
Steve 2 oyuna katıldı.
Allah.
Hoppa 6.
Hoppa 9.
Bana ne ya?
Happy baby.
Bu cam tamam, şimdi sıra senin camına başlayacağız.
Bu come back to the game. Cooking, cooking.
Keken koko. Kokom kakaki.
Benimki daha 10 tane olmuş.
Yemin et.
Yemin ederim.
Lan. Lan camımı attım yanlışlıkla. Camım nerede?
Aa, oyun kastı.
Neyse.
Heh.
Benim 4 tane oldu.
Yukarıda kömür var.
Yemin et.
Yemin ederim ben alacağım.
Nerede? Sen git al. İlk kim giderse. Destan kolay. Anam ben yanlışlıkla düştüm.
Creeper var, gitme.
Yemin et.
Yemin ederim Creeper var.
Creeper'dan korkan kim? Belki elmas bulur kır şey yaptığında.
Eşek ev. Kanka bana yemek ver, yemin ederim öleceğim.
Ben de öleceğim. Git sandığa bak.
Sandığa bakmıştım, yok.
Hani oğlum Creeper?
Aa zombi. Aa bunu yemeyeceğim.
Creeper nerede? Vallahi ben öleceğim. Yanımda da 3 tane domuz eti var. Yemeği yemek istemiyorum. Ne ne ne. Harbi Creeper varmış lan. Gel sen gel. Destan birazcık buraya yaklaş. Ana patladı. Enayi gitti benim 3 metre uzamda paylaş. Destan evimizin dış görünüşüne bak.
Yok.
Bak bak. Şunu niye oraya patmış şimdi sen?
Of.
Ama sen burada mısın? Arkadaşlar birazdan videoyu bitirebiliriz her an. Pompalama.
Ben açım ya.
Bunları kim koydu nokta? Kesin Destan koymuştu bunları.
Nereye? Ben niye koyayım oğlum? Evet. Düşmek diye yaptım.
Ne kadar akıllısın. Ev kötü duruyor.
Oo, 3 tane geldi.
Alayım şunları. Bir şey diyeceğim, biz toprak niye biriktiriyoruz? 3 tane farklı toprağımız var. Bunlar niye bu kadar dağınık? Bu evi de kaybedersek var ya. Çok kötü olur arkadaşlar.
Yani.
Şu camda şu
Muhammed ne güzel ev yapmıştı köye ya.
ne olacak ya?
Oğlum şu zombi şeyini atıyorum, geri geliyor ya. Git lan.
Çünkü kendi açıyor.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz gibi Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için bir sürü şeyler yapıyoruz. Yani videoya like atmayı unutmayın.
Evet. Destan kaç tane şu an şey olmuştur?
Abone olmayı unutmayın. Öleceğim.
16. Seninki bitmiş. 15 5 olmuş.
Ben elleme.
Aldım valla.
Yemin et.
Valla.
Küstüm.
Küs lan.
<laughs>
20 tane daha var. Daha ne istiyorsun? 20 taneden şunu da çıkartayım.
Şu an ne yapıyorsun Destan?
Evet arkadaşlar. 22 tane deprem mi oluyor?
Ne?
Tamam, olmuyormuş. Oğlum titriyorum ben.
Elmas bulduk diye herhalde. <clears throat>
Allah çarpsın titriyorum. Valla.
Ben yaptım onu.
Hala titriyorum.
Bak yukarı yemin ederim zombi sesi geldi. Kapat kapıyı.
Ah, ben ikinci cam, 3 tane cam tamamlandı.
Bana biraz can ver.
Bir tane var. <laughs> Balonu da koydum.
Tamam.
Ama aşağıda ne var lan? Hayırsın, hayırdır lan, gelin lan. VS'ye gelin lan. Bebek misiniz? Oğlum bir tane de balkon yapalım şu tarafa bak. Küçük bir tane balkon olsa yeter bana. Ne var evin yakınında?
Zombi. Kılıçları alma aç.
Bende kılıç var.
Neredesin sen?
Neredesiniz lan?
Yana bak.
La siz kime şakal yapıyorsunuz la?
Nasıl elmas buldun Muhammet?
Ölüyordum oğlum.
Tavuk var.
O ses ne? Allah Allah. Hani ilk defa mı tavuk gördük?
Evet.
Evet arkadaşlar, biraz daha yapalım. Kaç tane cam olmuş? Bırak lan camımı.
12 tane oldu.
Evet arkadaşlar. Gel Destan, bu camları da yapalım. Artık videoyu bitirelim bence.
Ben biraz yaptım.
Burada yapalım. Biraz da sandık yapalım. Videoyu bitirelim bence.
Evet arkadaşlar.
Gel. Sende kaç tane cam var şu an?
Seninkinde daha birikmemiş.
Çok az kalmış.
Arkadaşlar videoya like atmayı
Abone olmayı, insan ilk başta abone olmayı da. Bu kapıyı kim açıyor?
unutmayın. Ben açmıyorum. <laughs>
Kazanı kim aldı? Hem de su yok içinde. Neden yok?
Orada elimizi yıkarız bari.
Ben de Destan bu sandığı alalım, yukarıya koyalım. Benim açtığımı.
Sen biliyorsun.
Ya da hatta sandık yaparız ya. Ne de olsa zenginiz ya. Oğlum görmüyor musun odunlarımızı?
<laughs> Bu zombi sesi nereden geliyor?
İstesem şimdi al. Al sana. Al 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 al. Ama şimdi yapacağız.
Elmas alsana.
Evet arkadaşlar, elmas var. Bu 5 elmastan 3 tane oluyor. Bir tane daha bulursak çok güzel olur arkadaşlar. Neden? Çünkü birine büyülü neydi lan onun adı?
Sallanıyor mu Mert?
Büyü masası yap.
Ne vuruyorsun?
Ben vurmadım. Birine büyü masası yaparız arkadaşlar.
O iki tane kaldı.
Yemin et.
Yemin ederim.
O zaman kaç tane gelmiş? Bir. Hadi bir tane daha geliyor.
Tamam oldu.
Ne oldu ardın?
Ha, Flash'ım. Flash dünyadaki en hızlı insan.
Arkadaşlar bu arada zildirimleri de açmayı unutmayın.
Bitti mi iki tane? İki tane bitti mi? Hayır.
Burada burada.
Çekil ben yapayım.
Zildirimleri de açmayı unutmayın.
Zildirir.
Söyleyemiyorum, ağzım şey oldu ya. Zildirimleri açmayı unutmayın.
Camlar da tamam. Bir tane yatak getiriyorum. Hatta yatak yapalım.
Ben yukarıda uyuyacağım.
Ben de. Arkadaşlar bundan sonra yukarıda uyuyacağız. Abi yatağı şu manzaraya. Destan bir tane yatak yapmak için yün lazım. Yünü nereden
Oğlum sen iki tane yatak var ya zaten. Aşağıda.
Harbi ya.
Ben köşeye koydum kendimi.
Aşağıda bir tane var. Yukarıda da iki tane olsun.
Benimki bu mat.
La ben iki niye kırıyorsun?
Benimki.
Burada bir tane beyaz vardı ha. Ben de diyorum yatağım almış. Yanına daha güzel olur.
Arkadaşlar 3 tane yatak var.
Mi.
Belki arkadaşlarımız.
Dördüncüsü gelirse daha güzel olur. Neden söyleyeyim mi? Çünkü
Bana bir baksana, ben kendime bakayım orada. <laughs> Bakayım.
bana da bak. Destan videoyu bitirelim mi? Dur sandık da yapalım.
Hı?
Bir tane ocağı alıyorum buradan. Dur şu birazcık saçma yerde olmuş.
Dur.
Şöyle yapacağım.
Onları yukarı alabilirsin Mehmet abi.
Şu kazanı şunu şuraya koyacağım.
Ne? Az kalsın kırıyordum.
Şunu şuraya gel.
Ben
Arkadaşlar kazanı şuraya getireceğim. Birazcık saçma durdu öyle. Hatta kazanı niye yapıyoruz ki biz? Kazanı direkt alacaksın şöyle. Hop şu kenara katacaksın. Destan şimdi sandık yapacağım. Oğlum niye alıyorsun ya diğer yatağı da? Lan Destan!
Ne?
Evi aldın yukarıya taşıdın. Abarttın ha. Sana bunları yapacağız işte. Evet arkadaşlar Destan evi aldı götürdü, yatağı da kırmış. Yatağı getir oğlum.
Yatağı köşeye koydum, belki birisi gelirdi.
Yatağı getir yatağı, alt katta uyurlar onlar. Getir alta koy. Hadi bak akşam olmadan videoyu bitirmeliyiz. Hadi. Şimdi hemen size bir şeyler, üst kata bir şeyler yapalım. Ocak var, gel onu yukarıya koyayım da. Şimdi şuraya craft'tan table geleceği için. Hop.
Minecraft'ta table yapayım.
Yapmışım. Dur ben bir tane yaptım.
Buraya bir tane tek mum lazım bize.
Hop.
Mum.
Hop hop. Galiba doğru yaptım.
Arkadaşlar mum lazım. Mum.
Mum var. Bende var 8 tane.
Oğlum yukarısı çok karanlık, getir.
Doğru mu yapmışım? Tamam. Arkadaşlar baya doğru yapmışım eşyaları diye düşünüyorum. Bekle lan bekle. Şu şöyle, şura şöyle. Tamam. Diğer hepsi sana lazım. Geliyorum bak. Uyuduktan sonra hemen video bitirelim. Şunu şuraya koydum.
Tamam.
Bekle dur. Daha bitmedi diyecektim. Bitmemiş. Hop hop sandıklarımız. Bunlar bomboş.
İçi boş.
Destan eşyalarının hepsini sandığa koy.
Bununla yukarıdaki ne, yukarıdaki ne? Yukarıdaki ne?
Benim bir tane eşyam vardı.
Ya bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Video bu kadar olacak. Şunları düzenleyelim.
Bence uzun oldu.
Evet, baya güzel oldu arkadaşlar. 24 tane demir var.
Eşyam.
O demirleri diğer bölüm arkadaşlar artık
Bende 64 tane ve 6.
demir. Hadi gel bu yataklarda uyuyalım.
Ma benim sandığım soldaki, tamam.
Oğlum hepimizin sandıkları aynı. Bu bölüm benim. Oğlum onu da koy, onu da karışık koyma.
Sopayı da koyayım. Bir tane sopa alacağım.
Bütün eşyalarını koy oğlum, sopa lazım oluyor bana. Hepsini koy gitsin ya. Destansı koy, videoyu bitireceğim. Sabah olsun bitirelim, hadi uyuyalım.
Evet.
Ben üst katta uyuyorum. İlk defa üst katta uyuyacağız.
Ha? Ben de uyuyayım.
Işıklar.
Ama o benim yatağım.
Pardon. Ben aşağıdakini alırım artık. Ben sarı almıştım köyden, onu diğer şeyde bırakmıştım.
Destan bir dakika dur.
Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şu an üst kattayız arkadaşlar. Diğer bölümde şu gösterdiğim yere arkadaşlar balkon yapacağız. Hatta dur, hangi katı hangi yere söyleyeyim. Bir tane ağaç vardı bir yerde. He, bu kata bak.
Aa, ateş ateş de yaparız.
Bak bak Destan, buraya şöyle yapacağız.
Muhammet abi ateş de yaparız. Ateş var ya.
Ne ateşi bir su, onu sonra söylersin bana. Evet arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Çok seviyoruz.
Destan'a bir tane daha vurayım. Videoyu bitirebilirim.